Orhan Veli'nin ardından. Yıl bin dokuz yüz kırk altı. Ankara'da Şükran Lokantası. Köşede bir masa. Masanın üstünde bir tabak. Tabakta marul salatası. Bir sandalyede sen vardın Orhan Veli. Bir sandalyede ben. Kadehlerimizde kulüp rakısı ve dudaklarımızda yarım kalmış mısralar. Hala gözlerimin önündedir o sarhoş gecenin hatırası. Şimdi mahzun kaldı şiirlerin. Gittin sere serpe, hürriyete doğru. Kitabeyi sengi mezarın, altın dağın rüyası. Hey koca Orhan Veli hey! Ne sana kaldı ne bana kalır bu gözünü sevdiğim dünyası.